Don't you go, don't you go, don't you go.
Herkese merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı makyajı yapacağım. Yılbaşı makyajından çok kırmızı ruj makyajı yapacağım aslında. Çünkü geçen günlerde bir kırmızı ruj sürmüştüm bir videomda ve bayağı beğenmiştiniz ve Fatma bunun makyajını yapar mısın demiştiniz. Ben de hazır yılbaşı geliyorken hem böyle yılbaşında kullanabileceğiniz, nerede kullanabilecekseniz evde, evde kullanabileceğiniz hem de böyle genel olarak seviyorsanız kırmızı rujla makyaj yapmayı tercih edebileceğiniz bir video çekmeye çalışacağım. Normalde ben kırmızı ruj çok sürmüyorum arkadaşlar. Yani çok nadir sürüyorum. Onlardan birinde de siz gördünüz zaten. Çünkü dudaklarım zaten büyüktür şu an. Zaten dudaklarım büyük. Bir de ben kırmızı ruj sürünce sanki böyle çok patlıyor gibi oluyor. Çoğu kişi bu görüntüyü çok beğeniyor. Hatta öyle olsun istiyor ama ben çok dikkat çekiyormuş gibi hissediyorum. Günlük hayatımda hiç kullanamıyorum. Sadece işte özel gecelerde, yılbaşında, sevgililer gününde falan kullanıyorum. Öyle günlerde kullanmayı seviyorum. Değişiklik oluyor. Normal hayatımda çok kullanmadığım için. Bugün de böyle ben genelde kırmızı makyaj, kırmızı ruj sürdüğümde gözlerimi çok hafif bırakıyorum. Cildimi pürüzsüz yapıyorum. Bir sürü farklı seçeneğiniz var ama yani ben kırmızı ruj sürüp pembe allık süren kişileri de gördüm. Onlar da çok güzel oluyor. Yani seçeneğiniz bayağı geniş. İstediğiniz gibi deneyin. Şöyle takı taktım birkaç. Çünkü ben dediğim böyle yıl başlarında büyük küpeler takmayı seviyorum. Genelde bunlar gold oluyor. Halka olsun ama normal günlük hayatımda taktığım halkalar değil, daha büyük halkalar. Evde de olsam şöyle bir içime bralet giydim. Üzerine bir hırka attım. Altına bir tayt falan giyebilirim. Veya özel bir geceye bir yere gidecekseniz de böyle siyah şık bir elbise. Ben genel olarak yılbaşlarında siyah giymeyi tercih ediyorum. Günlük hayatımda olduğu gibi. Yılbaşında da seviyorum. Kırmızı giyenler de çok oluyor. Çok da güzel oluyor. Ama ben sevmediğim için bilmiyorum. Böyle yılbaşı ağacımın önüne geçtim. Dün, e, geçen gün evimin dekorasyonu değiştirmiştim. Biraz kırmızılık katmıştım odaya. Biliyorsunuz, o videoyu izlediniz. Bugün de böyle yılbaşı ağacımın önünde makyaj videosu çekmek istedim. Haydi başlayalım. Cildimi nemlendirdim. Duştan çıktım. Baz sürelim. Sonrasında makyaja geçelim. Baz olarak M A C'in Strobe kremini kullanacağım. Bu bendeki nötr alt tonlu olanı. Bunun sarı alt tonlu, gri alt tonlu olanları da var. Bu makyajın gerçekten kalıcılığını arttırıyor. Biraz sizi yakınıma alayım tabii ki ben. Şöyle cildime güzelce yediriyorum. Gün boyu mesela bunun üzerine pudra bile sürseniz çok daha güzel kalıyor. Bu arada ojelerimi fark ettiniz mi? Bunlar da sizin için. Hiç renkli oje sürmüyorum arkadaşlar. Ten rengi, rakı beyazı, e, bu kadar. Bu ojeler arasında Gidip geliyorum. Kırmızı oje sürsene demiştiniz. Geçen de yine bordo oje sürmüştüm. Beğenmiştiniz. O yüzden bugün de böyle bu videoya özel kırmızı oje sürdüm. Birazdan çıkaracağım. Beğendiniz mi? Aşağıya yorum bırakın. Bilmiyorum ya, ben bana çok farklı geliyor. Alışık olmadığım için böyle iddialı renklere bana çok abartı geliyor. Bazımı sürdüm. Ve şimdi e, fondötene geçeceğim. Ben kırmızı makyaj, kırmızı ruj makyajında arkadaşlar cildin pürüzsüz olmasını çok seviyorum. Yani cilt pürüzsüz olacak. <laughs> Başka bir bence şey yok. Bazı arkadaşlar böyle M A C Face and Body mesela kapatıcılığı çok az, onu sürüyorlar. Cildinizde pürüz, yani bir sorun yoksa olabilir ama yine de böyle tamamen porselen cildi çok yakıştırıyorum kırmızı makyajda. O yüzden bunun da e, böyle bir cilt istediğimde de kullanacağım tek fondöten Estee Lauder'ın Double Wear fondöteni olur. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Denemediyseniz deneyin. Sorunlu cildiniz varsa ve böyle hani fondöten arayışındaysanız mutlaka deneyin. Aşırı güzel. Çok az alıyorum bu arada. Bunu ben dün sürdüm ve gerçekten hiç abartmıyorum. Sabah sürdüm. Akşam saat on hala fondöten cildimde duruyordu. Öncelikle şöyle parmağımdakileri yüzüme getiriyorum. Sonra süngerle dağıtacağım. Çünkü yoğun ya böyle tok kıllı bir fırçayla ya da süngerle dağıtmanız lazım. Şimdi iyice nemli süngerimle tüm cildime yediriyorum. Çok çok sabitlenen bir fondöten bu arada. O yüzden biraz acele etmeniz gerekiyor bu fondötendeyken. Ben göz altlarıma da getiriyorum. Getirmeye de bilirsiniz. Sadece concealer da sürebilirsiniz. Elimdekini bile dün çıkaramadım arkadaşlar. Ne suyla ne şeyle, gerçekten asla çıkmayan bir fondöten. Ben Beauty Blender'ımı da beyaz sabunla yıkıyorum. O kadar güzel temizliyor ki. Böyle saç diplerime kadar getiriyorum. Umarım ışık iyidir. Bu ara hava, hava kapalı. Yani ışığı denk getirmeye çalışıyorum genelde ama bu kadar arkadaşlar. Eğer bu kapatıcılık bana yetmez diyorsanız yavaş yavaş arttırabilirsiniz. Birden çok yüklenmeyin. O zaman böyle kötü pul pul oluyor. Onu ben sevmiyorum. Şimdi concealer'a geçeceğim. Çok ağır bir göz makyajı yapmayacağım için önce tenden gidiyorum. Siz tabii ki de gözle de başlayabilirsiniz. Güvenemiyorsanız kendinize. M A C'in Studio Fix Concealer'ını kullanacağım. Bendeki N W yirmi dört rengi. Bunu da şöyle nokta nokta uyguluyorum.
Bunu da Beauty Blender'la da uygulayabilirsiniz veya benim gibi bu çok sevdiğim Nascita'nın yüz otuz altı numaralı fırçasıyla da uygulayabilirsiniz. Şöyle. Çok bastırmadan altlarından geçiyorum. Bu şekilde. Şuralara da getiriyorum ben. Gözaltı probleminiz varsa bunun öncesinde corrector uygulayın arkadaşlar. Göz altlarınızı nötrleyin. Morsa yeşil bir corrector'la nötrleyin. Sonra concealer sürün. Daha pürüzsüz olur. Kusursuz görünür. Bana bu yetiyor. Bunun üzerine de hemen sabitliyorum ben göz altlarımı. Göz altlarımı sabitlemek için Fenty Beauty'nin bu toz pudrasını uyguluyorum. Şöyle kapağına biraz döküp bunu yine süngerle uygulayacağım. Şöyle kuru süngerime alıyorum ve tamamen göz altlarıma geçiyorum. Yüzümün geri kalan bölgelerine de aynı süng-, aynı pudradan fırçamı alıp şöyle bütün cildime uyguluyorum. Bunu yapmamın sebebi hem kalıcılığını arttırmak hem de uygulayacağım allık, pudra hepsi toz olduğu için daha iyi. Yani toz ürünün üzerine toz ürün uygulayacağım. O yüzden bunu sabitliyorum. Cildiniz çok kuruysa bu adımı yapmayın zaten. Benim cildim yağlı, gün içerisinde çok yağlanıyor. O yüzden bu şekilde sabitliyorum. Bu birazdan renk eşitlenecek. Normalde zaten nötr, transparan rengi. Şöyle boyunlarıma kadar getiriyorum. Ve bence gözlere geçebiliriz. Gözlerde bugün daha önce hiç uygulamadığım bir farı uygulayacağım. Elimde şöyle Urban Decay'in Basic paleti var. Çok güzel bir palet. Yani çok soft renklerden oluşan bir palet ama açıktan koyu her renk var. Ve böyle günlük kullandığımız renkler aslında. O yüzden bugün bunu kullanmak istedim. Daha önce hiçbir videomda kullanmadım diye hatırlıyorum. Öncelikle şöyle açıktan başlayacağım. Şunlardan ikisinden alıp tamamen göz kapağıma geçiyorum. Bu olmayacak kesinlikle. Bakın ne kadar açık olursa olsun hemen iki gözüm arasında bence fark ediyor. Cover rengini alıyorum. Önce far rengini. Çok böyle göz pınarlarıma kadar gelmiyorum.
Ya böyle makyajlarda çok güzel karıştırmanız çok önemli arkadaşlar. Şöyle bir karıştırma fırçası aldığınız zaman yani çok güzel karıştırdığınız sürece bence hiçbir sorun olmaz. Sadece iyi karıştırmanız lazım. Şuradaki bayağı e, primer rengini alıp yine köşelere şöyle geçiriyorum. Bence bu bile yeter. Şimdi yaptığım işlemlerin aynısını göz altlarıma da yapıyorum. Yine şöyle orta tonlardan alıp göz altlarıma getiriyorum. Yine uç, çok ön kısımlara getirmiyorum. Pınarlarıma getirmiyorum. Şu dış köşelere. Bunu da şu koyu renk, aslında koyu kahve yani siyah gibi duran renkten alıp köşeye oturtuyorum. Yani şuralara dağıtıyorum onu. Diğerine de aynı işlemi yapıyorum. Ve bunu karıştırıyorum yine karıştırma fırçamla. Farlar o kadar güzel dağılıyor ki arkadaşlar asla sizi yormuyor. Gerçekten hani çok kolay birbirleriyle karışıyorlar, dağılıyorlar. Yormuyorlar asla sizi. Ve bence şu an yeterli. İsterseniz bunlar, bunun üzerine göz pınarlarımıza göz kalemi, göz içlerinize göz kalemi çekebilirsiniz. Veya daha da siyah yoğun yapabilirsiniz. Ama bence bu görüntü çok iyi. Şuralarda eğer yanlara geçtiyse siz böyle düzgün bir şekilde, kesik bir şekilde çizemiyorsanız direkt concealer uygulayıp orayı keskin bir hat yapabilirsiniz. Ben benimki iyi şu an bence. Sadece göz pınarlarımı aydınlatacağım. Onun için de kullandığım tek far var. M A C'in naylon farı şu. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Göz pınarlarınızı siz de böyle aydınlık olsun istiyorsanız bu fara mutlaka bakın. Gerçekten çok güzel bir far. Asla pişman olmayacaksınız. Şöyle alıp göz pınarlarıma çizgi gibi sürüyorum. Biraz da şuralara getiriyorum. Çok sürmüyorum bile çünkü çok pigment, pigmentli bir ürün.
Ve bu kadar. Yani bilmiyorum size koyu mu geldi? Ben oradan kameradan daha açık geliyor. Benim için yeterli ki bu bile koyu ama yılbaşına özel olduğu için, yılbaşı makyajı olduğu için bunu yapmalıyız. Şimdi rimele geçelim. Rimel olarak Sephora'nın Curl rimelini kullanacağım. Rimel, e, kirpikleriniz kısaysa, e, azsa takma kirpik de takabilirsiniz. Çok yoğun olmamak şart, şartıyla veya tekli kirpikler takabilirsiniz. Onlar da güzel olur. Şöyle dış köşelere taktığınızda hem gözünüz daha çekik durur hem de daha gösterişli olur. Şimdi ben bu rimeli uygulayacağım. Gerçekten makyajınız daha kendini gösteriyor arkadaşlar. O yüzden bence siz de sürün. Şimdi kaşlara geçelim. Daha da böyle göz makyajımız belirgin olması için kaşlarımda sürekli Benefit'in ürünlerini kullanıyorum. Bugün de bu Benefit'in Go Pro Brow kaş kalemini uygulayacağım. Şöyle sadece şu uç kısımları uyguluyorum ben. Bakın iki üç kalem darbesiyle aradaki farka bakın. Buraya da aynı şekilde. Okey. Son olarak kaş kalemi uyguluyorum. Kaş jeli uyguluyorum. Bu çok gerekli bir adım bence. Gerçekten kaşlarınızın tamamen gün boyu kalıcı olmasını sağlıyor. O yüzden bunu mutlaka deneyin. Bunun renkli olanı da var. O da çok güzel ama kalıcılık konusunda bu çok iyi. Bakın. Direkt kaşınız yukarı kalkıyor. Gözünüz hatta. Bu şekilde. Şimdi allık, highlighter, ruj uygulamamız kaldı. Allık olarak ben böyle işte bu makyajlara çok allık süremiyorum. Sadece bronzer uygulayacağım. Benefit Hula'yı uygulayacağım. Bunu da çok az bir şekilde. Şöyle fırçamı alıp değdiriyorum. Buraya da. Yüzümü sadece bunda şekillendiriyorum arkadaşlar. Ekstra allık yani siz sürebilirsiniz ama ben çok beğenmiyorum. O yüzden sürmeyeceğim.
Highlighter olarak da M A C'in toz highlighter'ını kullanacağım. Krem highlighter'larım da vardı ama bu tamamen böyle nötr olduğu için hiçbir şey ne sarı alt tonlu ne pembe alt tonlu. O yüzden bunu çok seviyorum. Soft and Gentle highlighter'ı şöyle sürüyorum. Bol highlighter güzel oluyor. Kırmızı makyaja ben çok yakıştırıyorum. Ve bu kadar. En son yine şunların ikisini karıştırıyorum. Gelelim ruja. Ruj olarak yıllarca ben Pastel'in likit mat rujlarından kırmızı ruju kullandım arkadaşlar. Ondan çok memnundum. Sonra M A C'ten set halinde bir sürü rujlar aldım biliyorsunuz. O setin içinde de şu likit matlardan Fashion rengi vardı. Çok güzel, yani gördüğünüz, dudağımda gördüğünüz ruj da bu. Bunu uygulayacağım. Normalde dudak kalemsiz kırmızı ruj sürmek gerçekten zor çerçeve yapmadan. Ama benim dudaklarım zaten çizik gibi olduğu için ben çok zorlanmıyorum. <laughs> Umarım bugün de sürebilirim. Normalde öyle sürüyorum yani kırmızı bir likit kalemim yok. Deneyeceğiz. Umarım güzel olur. Beni bir salın, şunu sürüp geleyim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani olmayan yerleri concealer'ınızdan çok az alın ince bir fırçaya. Oralardan geçin. Çok güzel düzelir. Yani ben şu an güzel sürdüğümü düşünüyorum. Şurada küçük bir çıkıntı var. Onu düzeltebilirim. Ama total olarak böyle bir sprey sıkalım. N Y X'in bu mat spreyini sıkacağım. Ve yılbaşı makyajım bu şekilde. Direkt değiştirmedi mi bence modunuzu? Evde bile olsanız en azından kendinizi iyi hissedersiniz. Ben yılbaşında evde ne giyeceğim, ne yapacağım, nasıl bir makyaj yapacağım bilmiyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada mutlaka paylaşırım zaten. O gece ne yapıyorum, ne giyiyorum, vlog çeker miyim bilmiyorum. <laughs> Paylaşırım. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben ilk YouTube'u, bu YouTuber arkadaşlarımızın makyaj videolarını yılbaşında keşfetmiştim. Hatırlamıyorum bundan kaç yıl önce, altı yedi yıl olabilir. Ee, Yılbaşı makyajı, makyaj yapacağım, üniversitedeyim. İşte nasıl yapsam, ne yapsam falan diye düşünürken yazdım internette, YouTube açıldı. YouTube'dan baktım falan, sonra YouTube'a sarmıştım. Belki <laughs> sizler için de öyle olabilir bu video. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada Instagram sayfamda çok güzel bir yılbaşı çekilişi var. Ona da katılmayı unutmayın. Güzel şeyler var. Güzel cilt bakım ürünleri ve güzel makyaj malzemelerinin olduğu bir çekiliş var. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.